Öğretmenime yeni hediyeler aldık ve onları ben bir yerlere koydum. Burada tamamen yeni, hiç kullanılmamış. Bu yüzden bunlar yeni ve bunları bulalım beraber. Mesela ben bir tanesini gözüme kestirdim. Bir tane M&M's buldum. Bakın şöyle. Bir tane de şöyle bir kutumuz var. Hepsini bunun içine paketleyeceğim ve bir de resim yapacağım. Şöyle siz şuraya koyayım arkadaşlar. Evet. Devam edebiliriz. Bir tane şöyle bir Rapunzel buldum arkadaşlar hediye olarak. O bende birazcık fazla vardı. Bir tane bunu buldum arkadaşlar. Sonra bir tane şöyle bir oje. Bir tane şöyle bir krem. Bu arada bunu çok sevdiğim İngilizce öğretmenime vereceğim. Şöyle şunları koyayım. Neler almışım bakalım. Sonra bir tane şöyle çok tatlı pofuduk bir toka almışım. Bunların birebir aynısını mesela olacak. Sadece o oje ile şeyden yok. Yiyeceklerden ve oje ile kremden yok. Diğerlerinden yok. Sonra şu öğretmenimizinki. İşte benimki arkadaşlar. Şurada şöyle benimki. Öğretmenimiz mavi sever diye mavi aldım. Bir tane bunu aldım. Benim de tabii ki aynısından yine var şöyle. Ben açtım. Bu tamamen yani hiçbir reklam değildir. Bakalım ben başka bir şey saklamış mıyım? Ay ne aldıklarımızı da unuttum ki. Sanırım başka bir şey yok. Tamam, her şey tamam. Şimdi paketimizi hazırlayıp resmimizi yapmakta. Şöyle şunu koyayım. Evet. İlk en alta şu pofuduğumu koyacağım. Diğerlerine zarar gelmesin diye. Şöyle dizaynını yapıyorum burada ben burada. Lütfen videodan çıkmayın. Bir tane şöyle bir şey sanırım bunu sanırım şimdi şunları kenarlarına tıkıştıracağım şu ikisini. Hemen şöyle kenarlarına koyayım. Şirin gözüküyor bu arada şu anda paket. Ama şöyle dursa iyi olur. Şurada bir şey olmasın aynen. Sonra şunu koyayım diyorum. Sıcak çikolatamız. Evde dışarıdayken herkese ya evde yapması için. Sonra bir tane Rapunzel'in figürünü koyuyorum.
Sonra bir tane şunumu koyacağım. Şöyle güzel düzenli bir şekilde. Sonra bunu koyacağım. Markası da bir şey markası. Bir toka markası. Ama koyuyorum şöyle. Şöyle güzel bir şekilde koyayım ama son olarak M&M's'imizi koyalım. Canım çekti ha. Şimdi ben bunu yazı hazırlayacağım için kapatmıyorum. Buradan kağıt alıp başlayacağım. Hemen kağıdımı alayım. Şöyle şu kalemime. Hatta ben kalemliğimi şöyle aşağı getireyim. Burada kalemliğim çok tatlı bu şekilde. Evde kullandığım kalemlik. Başlıyorum şöyle. Sanırım yerde yapacağım. Evet, hemen başlıyorum. Mesela bir kalp çizelim. İçinde de canım Kübra öğretmenim. Seni çok seviyorum. Hatta bir de Kübra Teacher Hazel yazalım. Şöyle size şöyle bir koysak. Böyle mini mini şöyle bunlar. Burada oynuyorum ama hiç video gelemiyor. Çok yoğunum. Havalar Konya'da aşırı sıcak oldu da. Mart ayındayız ama şöyle kırmızı rengime basıyorum. Bu eski olduğu için bunu kullanmak istedim. Bir de tavşancıklar çok tatlı olduğu için bunu kullanmak istedim. Hemen kocaman bir kalp. Hatta ben bunu şeyle yapmak istiyorum. Bir dakika, bunu kaldıralım. Ben bunu keçeli kalemle yapacağım çünkü Kübra öğretmenim aşırı seviyorum arkadaşlar. O yüzden ona bence kırmızı kalp yakışır. Ama kıpkırmızı. Pes pembe diyorum ya. Kafam nerede benim? Şöyle katlayacağım çünkü yere geçmesin diye. Evet, başlıyorum hemen kocaman güzel tatlı mı tatlı kalbimi çizdim. Sonra şöyle şu kalemimle de Kübra kalbimiz hazır. Bu peki yazmıyor, o yüzden üstünden şu kalemimize gidiyoruz. Baba yaz.
Arkadaşlar beni göremiyorsunuz ama çok pardon. Geri acımayacaksınız. Videodan acımayacaksınız. Anladığımı bilmiyorum. Çünkü ben pek anlamadım. Şimdi bu kalbin içinde kırmızıya boyayalım. Hemen şu kırmızı kalbime kalp, yani kırmızı kalp yapıyorum hemen. Ve kesip bunu yapıştıracağım. Hemen kesmeye başlayalım. Bu kalbin aynısını arkaya da keseceğim. Makasımız nerede? Hemen ben makas bulup geliyorum. Buradaydı, nereye gitti şu makas ya? Makas yok arkadaşlar. Makas yardımcımız, güzel makasımız yok arkadaşlar. Çok kötü bir durumdayız çünkü part 2'sini çekmek zorunda kalabiliriz. Ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar aldım. Ve geldim. Şöyle bir makas aldım. Bu benim değil ama başka yoktu. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle. Normalde benim resmim daha iyidir. Ama olsun. Size bir aralar bütün resimlerimi göstermeyi düşünüyorum. Arkadaşlarım göster göster çok ünlü olursun falan dediler. Ben yok yani beğenecekler dedim ama deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Doğru mu bakalım. Bu arada arkadan ses geliyor, özür dilerim. Çünkü annem de Siri'yi arattırıyor. iPhone 15 o yüzden arayabiliyor. Bazıları aramıyor eski telefonlar. Ay. Süreniz bitmesin diye o kadar zor yapıyorum ki arkadaşlar. Sürenizin bitmemesi için. Aynen. Şöyle bakın kalbimizi. Bu da kalbimiz. Şimdi buna defter gibi diğer yazımı yazacağım. Siz benim şurada mı yazan diye. Bakayım şöyle.
Arkadaşlar, bunun part 2'si olursa lütfen izleyin. Part 3'ü de olursa izleyin. Tamam arkadaşlar, bu da tamam. Bir bant alıyorum buna. Bantımız şurada. Bakayım. Bantımı alıp yanınıza geleyim. Şöyle ikisini de eşit yere getireyim. Arkadaşlar, çok zor yapılıyor da. Şöyle bir şey oldu. Şöyle açtığım zaman böyle oldu. Şimdi bunun yapışması için biraz bant gerekiyor. Ben şöyle ortaya kalbimi yapıştırayım. Çıkmasın diye üstüne biraz daha bantlayayım. Devam ediyoruz. Bence güçlü oldu bu. Evet arkadaşlar, çok güzel olmaya devam ediyor. Burada ben sanırım bunu bitirdikten sonra çekeceğim. Çünkü çok zor oluyor. Öpüyorum. Durun şununla öpelim. Arkadaşlar, burada bu işe yarıyor, denedim. Bayağı güzel. Su tabancası gibi. Lütfen ikinci parti izleyin. Bay bay. Bu abonelerimiz artarsa size sıra çok komik çıktım değil mi? Hiç komik çıkmak istemiyordum.